Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sizlere bugün dünyanın en mutlu 5 ülkesinden ve sebeplerinden bahsedeceğiz. Videoyu uzatmadan o zaman hemen birinci ülkemizden başlayalım.
Birinci ülkemiz tahmin edebileceğiniz gibi Finlandiya arkadaşlar. Son 5 senede 4 kere Finlandiya seçildi. Neden diye soracak olursanız yaşam standartları gerçekten de çok yüksek. Ayrıca maaşları da çok yüksek ve çalışma koşulları da çok iyi. Bu yüzden halk çok memnun bu durumdan. Size küçük bir detay daha verelim arkadaşlar. Haftalık çalışma saati en düşük ülkelerden birisi Finlandiya.
Ayrıca gelişen kültürel yaşamları ve sauna kültürü aslında mutlu olma sebepleri arasında. Sauna diyeceksiniz, ne alaka diyeceksiniz. Toplamda 3 milyon tane sauna var Finlandiya'da. Finlandiya kültüründe sauna çok önemli bir yer. Bu sauna kültürünü araştırmanızı öneririm ve eğer Finlandiya'ya gitmeyi düşünüyorsanız saunaya gitmenizi kesinlikle öneriyoruz.
Ve Türkiye'de de görmüşsünüzdür belki arkadaşlar. Fin Hamamı diye bir yer var. Fin Hamamı da Finlandiya'nın kültürleri arasında.
Onun dışında çok hareketli outdoor hayatları var. Sürekli olarak ormanlarda dolaşmayı ve trekking yapmayı çok seviyorlar. Bu da onlar için mutluluğun gizli formüllerinden bir tanesi.
Birinci sırada kampçı Finliler var. Hadi gelin ikinci sıraya geçelim.
Gelelim ikinci ülkeye, Danimarka. İş ve normal hayat dengesi mükemmel olan bir ülke.
Dünyada en az çalışma saatleri Danimarka'da arkadaşlar. Haftalık çalışma saati Türkiye'dekinin neredeyse yarısına denk geliyor. Danimarkalılar evinde o kadar çok vakit geçirmeye hak kazanıyorlar ki kendilerine vakit ayırabilecek çok zaman buluyorlar ve onların da sosyal aktivitelere yetecek kadar paraları yani maaşları olduğu için kitap okuyabiliyorlar, müzik dinleyebiliyorlar, resim çizebiliyorlar, yürüyüş yapabiliyorlar, kampa gidebiliyorlar, seyahat edebiliyorlar, Avrupa'yı dolaşabiliyorlar. Saymakla bitmiyor diyebiliriz.
Şunu da not etmek istiyorum ki pandemiyi en iyi atlatan ülkeler arasında. Neden diye soracak olursanız pandemide biliyorsunuz ki çoğu insan gelecek kaygısı yaşıyor. Maaşımı alabilir miyim, yatacak mı, bu para bana yetecek mi diye düşünüyor. Ama Danimarka, Finlandiya gibi ülkelerde herkes tam maaşı ve üstüne destek alıyor. Bu yüzden kimsenin bir korkusu yok. Geleceğe de %100 güveniyorlar. Bu da yine mutluluk sebepleri arasında.
Ayrıca Danimarka'da işinizi kaybedebilirseniz size 2 yıllık bir süreç tanıyorlar ve kendi işinizi bulana kadar sizlere para ödemeye devam ediyorlar. Böyle güzel ülkeyi kim istemez? Ayrıca dünyadaki en küçük servet açıklarından birine sahip olmakla da gurur duyuyorlar. Üçüncü ülkemize geçelim isterseniz.
İzlanda cinsiyet eşitliğindeki en iyi ülkelerden birisi ve bu da yine onların gurur duyup bu konuda mutlu oldukları konulardan bir tanesi. Oraya gittiğinizde bir kadın olarak çalıştığınızda kendinizi çok da farklı hissetmeyeceksiniz. Kadın şoförler de görebilirsiniz, kadın çöpçüler de görebilirsiniz. Yani her meslekte kadınları çalışıyor olarak görebilirsiniz.
Ayrıca İzlanda'nın nüfusu çok az olduğu için arkadaşlar sorunları da bulamayacağınız kadar az. Onların sorun yaşadığı şeyler yetişmeyen sebze ürünleri ve çok fazla çeşitliliği olmaması. Ondan başka pek problemleri yok. Bu da onları en mutlu ülkeler arasında sokmaya yetiyor açıkçası. Ücretsiz sağlık sistemlerinin olması, Muhteşem ötesi bir doğaya sahip olmaları da onların mutluluk seviyesini yükseltmeye yetiyor. Maaşlardan bahsetmemize gerek yok. Dudak uçuklatacak maaşları kazanıyorlar zaten.
Şunu da söylemek istiyorum ki bizim izlediğimiz belgesellerdeki jeotermal enerjiyle çok fazla üretim yapabiliyorlar. Bu da yine onlar için çok büyük bir avantaj. Doğal kaynakların fazla olması sebebiyle de çok güzel bir suya erişebiliyorlar. Onun dışında bunu enerjiye çevirip çok daha ucuza elektrik faturaları geliyor.
Kısaca şunu söyleyecek olursak İzlanda kendi kendine yetmeye çalışıyor. Bence bunu yeterince başarıyor arkadaşlar. O yüzden bu kadar mutlu olmalarına şaşırmamak lazım.
İsviçre ise 4. sıraya geliyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi hava kalitesinin çok iyi olması. Şimdi diyebilirsiniz ki havayla benim ne alakam var? Öyle değil. Soluduğunuz hava insanın moralini çok fazla etkileyen, sağlığını çok fazla etkileyen bir element.
Temiz havanın ne kadar iyi olduğunu anlayabilmek için o kadar temiz havaları alıp daha kötü havalı bir yere gelmek lazım ki iyinin ve kötünün değerinin arasındaki farkı görmek gerekiyor. Çin'de, Japonya'da biliyorsunuz arkadaşlar sokaklarda maskeyle dolaşılıyordu Covid'den önce de, çünkü hava kalitesi üretimden dolayı o kadar kötü ki insanlar aldıkları nefesten memnun değiller. İnsan nefese bile ihtiyaç duyar mı diyorsunuz. İşte gerçekten de o iki ülke arasındaki farkı anlayınca ihtiyaç duyuyor. Ayrıca İsviçre dünyadaki en yüksek asgari ücrete sahip ülke. Vatandaşlar bu durumdan tabii ki de çok memnun.
Onun dışında da doğal kaynaklara erişim çok iyi olduğu için genel olarak su çok iyi, tadı çok iyi. Üretilen çikolatalar, üretilen peynirler çok iyi. Yani her şey kaliteli.
Kalite.
O yüzden insanlar da doğal olarak mutlular.
Hollanda'yı Avrupa ülkelerindeki memnun olma sebeplerinden ayıran noktalardan birisi sosyal hayat. Avrupa'da biliyorsunuz sosyal hayatın bazen kısıtlı olduğu ülkeler var. Kuzey Avrupa gibi ya da iklimin çok elverişli olmadığı ülkeler gibi. Fakat Hollanda deyince akla eğlence geliyor. Red Light videolarında çekmiştik, izleyebilirsiniz kanalımızdan. Hollandalılar eğlenmeyi çok seviyorlar, keyif almayı çok seviyorlar. Bu yüzden orada eğlence, zevk, ayrıca maddi gücün de buna yetmesi onları mutlu eden sebeplerden birisi.
Onun dışında da çok multikültürel bir ülke. Bu yüzden de insanlar genel olarak memnun ve mutlu. Dediğimiz gibi halkta çok fazla baskı yok. Özgürlük çok fazla. Özgürlük çok olup ve tabii ki de erişim de fazla olunca ve maaşlar da yetince sosyal hayatta oluyor ve böylelikle halk genel olarak mutlu oluyor.
Şunu da söylemeden geçmeyelim. Hollanda'nın neredeyse özgürlük konusunda sıkıntısı yok. Çikolatalarından red light'larına kadar her şey mümkün ama sorun neredeyse yok denecek kadar az. Bu videoyu beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Böyle hızlı ve hareketli videolar istiyorsanız bizlerden çabuk bilgi elde etmeyi, bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram kanalımız enes ve michelle.
Kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.